Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aşure tarifimi paylaşacağım. Öncelikle 2 kase dolusu yarmayı bir güzel yıkıyorum. Gördüğünüz gibi yıkadıkça üzerindeki kabuklu kısmı suyla birlikte akıp gidecek. Bu şekilde tanelerim kalacak. Aşuremi düdüklüde pişireceğim. Bu şekilde yarmaların üzerine 4 parmak geçecek kadar su dolduruyorum. Ve düdüklümü ocağa alıyorum. Normal ateşte altını açıyorum ve düdüklümü 4 dakikaya ayarlıyorum. 4 dakika pişecek arkadaşlar. 4 dakika piştikten sonra 1 saat dinlendirdim. Şimdi 6 dakika daha kuruyorum. Ve 6 dakikadan sonra düdüklümün kapağını açıyorum. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişmiş yarmalarım. Yarmalarımı bu şekilde bir gün dinlendirdim. İsterseniz hemen de yapabilirsiniz. Daha sonra üzerine istediğiniz kadar kıvam alana kadar su koyuyoruz. Bu şekilde kıvam alana kadar dedik. Bakın bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. İncirlerim var. İncirlerimi suda çok hemen kaynadığı zaman altını kapatacağım. Sadece bir rengini alsın diye. Şimdi şekerimi ilave ediyorum. Yarmalarımı koyduğum kaseyle 2,5 kase şeker koydum arkadaşlar. Aşurem kaynıyor. Bu şekilde karıştırıyorum. Şekerini de koydum. Başka hiçbir malzeme koymadım. Malzemelerimiz burada. Kuş üzümü, İzmir üzümü var. Elmalar var. Minik minik doğradım bir tane elmayı. İncirimiz var. Az önce haşlamıştım. Kuru fasulye, bunlar nohut. Nohutlarımın kabuğunu soydum. Zaten önceden dolabımda vardı ikisi de. Fındık var. Evde bulunan fıstık ve kuru yemişleri buldum. Şimdi arkadaşlar kaynadı güzelce aşuremiz. Bütün malzemeleri teker teker ekliyorum. Zaten bunların hepsi pişmişti. Sadece içerisine katıp karıştıracağım.
İstediğim kıvama gelene kadar şekerini ve suyunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Evinizde ne malzeme varsa onu koyabilirsiniz. İlla ki de bunları koyacağız diye bir kaide yok. Ben evimde olan malzemelerle yapıyorum aşuremi. İsterseniz sıcakken cam kavanozlara koyup ağzını sıkıca kapatıp bu şekilde vakumlanmış bir şekilde dolabınızda muhafaza edebilirsiniz. 2-3 ay sonra açıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Birkaç adet bakın karanfil attım içine. Aroma vermesi için. En son incirlerimi koyuyorum. Çünkü incirler çok yumuşak oluyor zaten. Haşlamadım bile. Hemen kaynar kaynamaz altını kapattım. En son incirlerimi koydum bu şekilde. Ve en sonda bir tane çubuk tarçın atıyorum. Yine aroma vermesi adına. Ve bir kaşık dolusu da Hindistan cevizi koydum. Bu şekilde afiyet olsun.